Aa, ilaç saatim gelmiş de geçiyor, haberim yok. İlacımı içeyim. Ah Eda yavrum, koş bana bir bardak su getir, ilacımı içivereyim.
Tabii anneanneciğim, yalnız önce bir lira rica edeyim.
Bir lira mı? Niçin?
Su getirmek için.
Su getirmek için bir lira mı istiyorsun?
Aslında iki lira istiyoruz ama yabancı değilsin şeker. Sana bir liraya da olur.
Ayol, siz iyice delirdiniz. İnsan anneannesinden su getirmek için para ister mi? Ayıp, ayıp.
Ne oluyor anneciğim?
Yok bir şey. Gidip kendime su alacağım.
E, biz alırdık ya. Ay Tolgacığım, bugün o kadar çok yorulmuşum ki vallahi omuzlarım taş gibi çok ağrıyor.
Eda'cığım şu gazeteyi uzatır mısın rica etsem?
Uzatırım ama bu sana elli kuruşa patlar enişteciğim. Ekini de istersen artı on kuruş daha vereceksin demektir.
İstersen küçük bir miktar karşılığında omuzlarına yorgunluk masajı yapabiliriz şeker.
Sadece iki buçuk liraya bütün yorgunluğundan kurtulabilirsin teyze.
Bu yaptığınız çok ayıp kızlar. Size hiç yakıştıramadım.
Çalışmanın nesi ayıp teyze? Biz seni proje çiziyorsun diye ayıplıyor muyuz?
Ama o teyzenizin işi kızlar.
Bu da bizim kendi işimiz işte şeker. Alnımızın teriyle kendi paramızı kazanıyoruz işte.
Hem çalışmamız gerektiğini söyleyen sendin enişte.
İyi de ben size bu kadar abartın demedim ki. Anneannenizin istediği suyu getirmek için bile para istiyorsunuz.
Emeğimizin karşılığını almayalım mı yani şeker?
<laughs> Madem öyle, ben de bundan sonra yemek, bulaşık, ütü bu evde yaptığım her işten para isteyeyim bari.
İstemediğin kabahat anneanne. Yıllarca boşu boşuna çalışmışsın.
Birbirlerini seven insanlar birbirleri için emek harcarlar. Bu emeğin karşılığı bazen küçük bir gülümseyiş, bazen de küçük bir teşekkürdür ama asla para değildir. Anneanneniz size bunu söylemek istedi. Hadi bakalım şimdi bizim bu söylediklerimiz üzerine birazcık düşünün.
Tamam şeker, üç lira karşılığında düşünürüz.
Ha, düşündüklerimizden bir de kendimize ders çıkarmamızı istersen odasına beş liraya patlar. Az önce konuştuklarınızı düşündük teyze.
Evet.
Haklı olduğumuza karar verdik. Biz bir aileyiz ve aile fertleri birbirleri için fedakarlık yaparlar.
Aferin size.
Bu yüzden de büyük fedakarlık yaparak ücretimizi yarı yarıya indirmeye karar verdik. Bundan sonra yapacağımız her iş yarı fiyatına.
Tamam kızlar, tamam. Hadi bakayım çıkın yukarı. Bu meseleyi yarın konuşuruz. Yatma vaktiniz geldi artık. Hadi çıkın.
Gideriz ama biliyorsun ki karşılıksız olmaz teyze.
Aa, siz iyice sapıttınız ama artık. Bunun için de para istenmez ki canım.
Neden istemeyelim şeker? Üstelik miktar artarsa hemen uykuya dalabiliriz.
Umarım eserinle gurur duyuyorsundur Tolga Bey. Sayende kızlar para vermeden şuradan şuraya adım atmayacak hale geldiler yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne bir dakika ya?
Şimdi ben mi kabahatli oldum yani?
Evet sen kabahatlisin Tolgacığım. Bu daha iyi ne fikir çünkü senin aklından çıktı yani.
Madem daha iyi bir fikrin vardı, söyleseydin onu yapsaydık Derya Hanım.
Daha iyi fikir meselesi değil Tolgacığım mesele. Yani çocuklara paraya alıştırıyorsun ya bir şekilde.
E ama bunu parayı kullanmayı öğretmek için yapmadık mı biz?
Bu yanlış bir şey. Hayır, hayır Tolga, nerede parayı öğretmek için yaptık canım? Sen Barış'a da böyle şeyler yaptın.
Hayır, hadi efendim ama sana yardım ettiğimizi söylediğimde
Saçma sapan çok
İstersen kulaklarını tıkamak için pamuk getirebilirim anneanne.
ağzını kulaklarını saydın. Ne alakası var? Gelin beraber böyle yapalım, parayı kullanmasını öğretelim, paranın kıymetini öğrensinler.
Tabii ücretini ödersen şeker.
Her, her, zaten her şeyde ben kabahatlim.